Merhaba, bu podcast serisinde dünya ülkelerinin yeni düzendeki konumlarına siyasi ve politik olmak üzere birçok konuya değineceğim. İlk bölümde Çin'i ele alıyorum. Çin son yıllarda uluslararası sahnede etkin bir aktör olarak yükselmeye devam ediyor. Bu yükseliş askeri gücünü arttırması, ekonomik etkisini genişletmesi, uluslararası ilişkilerdeki diplomasi stratejilerini güçlendirmesi ve hem kendisi hem de komşu Asya ülkeleri aracılığıyla kültür emperyalizmine odaklanmasıyla şekilleniyor. Çin tarihi geniş anlamda antik, imparatorluk ve modern tarih olmak üzere üç kısma ayrılıyor. Genellikle hanedanlarla ilişkilendirilen Çin tarihi, hanedanlar arası dönemlerde önemli siyasi ve kültürel değişimlere sahne olmuştur. Çin, 3500 yılı aşkın tarihiyle köklü bir medeniyetin mirasçısı konumunda. Ancak yakın tarihe geldiğimizde 1 Ekim 1949'da Çin Komünist Partisi'nin kurucu lideri Mao'nun önderliğinde sosyalist, Marksist, Leninist bir devrimle Komünist Çin Halk Cumhuriyeti kuruldu. Bu tarihi değişiklik modern dönemdeki siyasi ve ideolojik yapılanmasını belirleyen dönüm noktalarından biriydi. Bugün Çin Halk Cumhuriyeti 23 eyalet, 5 özerk bölge, Devlet Konseyi tarafından yönetilen 4 şehir ve 2 özel idari bölgeyi içinde barındıran geniş bir coğrafyaya yayılmış durumda. Ancak bu geniş yapılanmaya rağmen ülke tek parti rejimi altında yönetiliyor. Çin Komünist Partisi'nin dışında 8 farklı resmi parti mevcut olsa da tek hakim partinin Çin Komünist Partisi olması sebebiyle bu durum ülkedeki siyasi yapılanmanın temel özelliklerini gözler önüne seriyor. Halkının %80'i antik Çin'de ortaya çıkmış olan Taoizm dininin mensubu. Taoizm dünyadaki nesnelerin gerçekte var olmadığını, yani sadece varlıkların olduğunu savunur. Bu inanışa göre Tao evrenin tanrısıdır ve evrendeki her şey Tao'ya aittir. Çin'in askeri güç projeksiyonu Asya Pasifik bölgesindeki denizlerde ve hava sahasında artan varlığıyla dikkat çekiyor. Güney Çin denizinde yapay adalar inşa ederek askeri üsler kurması bölgedeki güç dengelerini altüst edecek büyük bir adım olarak değerlendiriliyor. Ayrıca savunma bütçesini sürekli olarak arttırması ve modern silah sistemleri geliştirmesi uluslararası arenada güçlü bir askeri aktör olarak konumlanmasını sağlıyor. Ekonomik açıdan bakıldığında Mao'nun ölümünden sonra Deng Xiaoping döneminde başlatılan ekonomik reformlar sayesinde Çin dünyanın en büyük ikinci ekonomisi haline geldi. Deng sosyalizmde piyasa ekonomisi fikrini benimseyerek devletin ekonomiyi kontrol ettiği sistemden vazgeçip serbest piyasa ekonomisine geçti.
Bu hamlelerle özel sektörü canlandırıp dış yatırımları arttırdılar ve böylece Çin ekonomisine yeni bir ivme kazandırdılar. Çin'in düşük maliyetli iş gücü ve üretim avantajları da ülkenin dünya ekonomisindeki etkisini arttıran önemli bir faktör oldu. Özellikle ucuz iş gücü ve geniş üretim altyapısı uluslararası piyasalarda rekabet gücünü arttırdı ve birçok sektörde lider konuma gelmesini sağladı. Ancak ekonominin yükselişi sadece dış ticaretle sınırlı kalmadı. Ülke aynı zamanda iç pazarını da geliştirdi ve iç talebi de arttırdı. Bu da ekonomik büyümesini sürdürülebilir hale getirip iç ve dış talebin birlikte hareket etmesini sağladı. Böylece dünya ekonomisindeki konumu daha da sağlamlaştı. Yabancı şirketler Çin'deki fabrikalarda üretim yaparken yerel işçiler de bu teknolojik gelişimlerle tanışıp deneyim kazandılar. Bu da ülkenin endüstriyel kapasitesini arttırdı ve uluslararası alanda rekabet gücünü yükseltti. Eskiden Çin ucuz iş gücü ve taklit ürünleriyle tanınırdı ama günümüzde bu durum tam aksi yöne doğru ilerliyor. Peki bu nasıl oldu dersiniz? Çin hükümeti ve özel sektör Ar-Ge'ye ciddi paralar yatırdı. Evet, kendi teknolojik fikirlerini üretiyor ve bunları dünya sahnesinde sergiliyor ve sergilemeye hazırlanıyor. Yapay zeka, biyoteknoloji, uzay teknolojisi ve dahası gibi alanlarda yapılan çalışmalar gün geçtikçe önem kazanıyor. Bir zamanlar sadece Amerika ve Avrupa'da gördüğümüz inovasyonun artık Çin'den de çıkması şaşırtıcı değil. Çin'in ekonomik etkisi kuşak ve yol girişimi gibi büyük ölçekli projeleriyle dünya genelinde hızla artıyor. Bahsedilen kuşak, İpek Yolu'nun karadaki ekonomik kuşağını, yol ise 21. yüzyılda deniz ağında bir İpek yolunu ifade ediyor. Çin Halk Cumhuriyeti'nin 2013 yılında ilk kez Kazakistan ve Endonezya'dan dünyaya duyurduğu Kuşak Yol Projesi'nin tamamlanması hedeflenen tarih 2049 yılı olarak belirlendi. Bu girişimler altyapı projelerinden ticari anlaşmalarına kadar geniş bir yelpazede ekonomik işbirliğini teşvik etmeye amaçlıyor. Bir kuşak bir yol gibi devasa bir projeyle Asya'nın yeni liderinin küresel ticaretteki rolü giderek artıyor ve dünya ekonomisinde her geçen gün daha da önemli bir oyuncu haline geliyor. Çin'in uluslararası etkisi sadece askeri ve ekonomik alanlarla sınırlı değil, diplomatik ve uluslararası ilişkilerde de önemli bir rol oynuyor. Birleşmiş Milletler ve diğer uluslararası organizasyonlarda giderek daha etkili bir konuma geliyor. Ayrıca Güney Kore, Japonya ve Hindistan gibi bölgesel güçlerle olan ilişkileri Asya'daki siyasi dengelerin şekillenmesinde belirleyici bir etken. Çin diasporası ve deniz aşırı yatırımlar da Çin'in ekonomik yükselişinde önemli bir rol oynadı. Deng dönemi reformlarıyla birlikte Çin hükümeti deniz aşırı Çinlileri yatırım yapmaya teşvik etti ve uluslararası iş ilişkilerini güçlendirdi. Bu topluluklar Çin'in dış ticaret ağlarını genişletmesine ve uluslararası işbirliğini arttırmasına yardımcı oldu. Bütün bunlara binaen Çin'in ekonomik yükselişinde jeopolitik faktörler de önemli bir rol oynamaktadır. Coğrafi konumu dünya ticaretinin merkezine yakın olmasıyla lojistik avantajlar sağlamaktadır. Ayrıca Asya'daki diğer ülkelerle ticari ilişkilerini güçlendirmesi ve bölgesel entegrasyonu teşvik etmesi Çin'in ekonomik etkisini arttırmıştır. Tüm bu faktörler bir araya geldiğinde Çin'in ekonomik ve uluslararası arenadaki yükselişi daha iyi anlaşılabilir hale gelmektedir. Deng dönemi reformlarıyla başlayan ve sonraki yıllarda devam eden bu süreç Çin'in dünya ekonomisindeki konumunu kökten değiştirmiştir. Bütün bunlarla beraber en önemli konulardan birisi de çeşitli medya ve kültürel ürünler aracılığıyla kendi kültürünü dünya geneline yayma stratejisini benimsemesidir. Özellikle popüler kültür aracılığıyla genç nesiller üzerinde daha fazla etki sağlamayı hedeflemektedir. Dünyaya aşamalı olarak Asya kültürünü ve neticede Çin kültürünü empoze etmek için Asya ülkeleriyle el altından yaptığı anlaşmalarla büyük atılımı gerçekleştiriyor. Çin, Güney Kore ve Japonya gibi Asya ülkelerinden çıkan ve dünya çapında popüler hale gelen filmler, animeler ve diziler geniş kitlelere ulaşarak Asya-Çin kültürünün tanıtımını sağlamakta. Ayrıca moda ve yemek kültürü konusunda da uluslararası alanda ciddi derecede ilgi görmektedir. İngiliz danışmanlık şirketi Ekonomi ve İş Araştırmaları Merkezi'nin tahminlerine göre Çin'in gayri safi yurt içi hasılası 2025 yılına kadar yılda %5,5, %5,7 ve ardından 2030'a kadar yılda %4,7 oranında büyüyecek. Bu tahminlere göre Çin'in 2030 yılına kadar Amerika Birleşik Devletleri'ni geçerek dünyanın en büyük ekonomisi olacağı düşünülüyor. Bu büyüme Çin'in uluslararası sahnedeki etkisini daha da güçlendirecek ve küresel dengeleri etkileyecektir. Çin'in geleceğe etkisi uluslararası toplumun dikkatle izlediği bir konu ve yakın gelecekte uluslararası politikalarının nasıl şekilleneceği büyük önem arz ediyor.